Ben buraya.
Ben bir şekil yapmıyorum ha. Yapıyorum şekil oluyor. Hadi gidelim. Bize tokat atana biz çiçek atarız ama mezarına kardeş.
Göz gözü görmüyor hep.
Ben ondan özür diledim.
Ne?
Sonra bana vurdu.
Vurdu.
Ondan sonra da tükürdü.
Tükürdü.
Ondan sonra da erkeğe benziyorsun dedi.
Deniz erkek değil miymiş lan?
Umarım ceza zarfı bugün sana patlasın. Çünkü tam anlamıyla bir psikopatsın. Bu tipinle para seni ne yapsın? Türk hekimleri şuna bir el atsın. Ya Ezgi, kusura bakma da benden sonra bu mu ya? Ya attan inmişsin, eşeğe binmişsin ya.
Bak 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 bana laf edene bak. Sen attan inip ejderhaya mı binmişsin?
Furkan bu hem Ayşegül'le hem senle bir al gülüm ver gülüm, sen de anla artık ama yani. Ne?
O yılan sen misin?
Aa! Ya kızım ben nereden bileyim senin ne şey olduğunu, Allah Allah.
Sen ne sinsiymişsin be Ayşegül. Ha ne sinsiymişsin bir de bak bak. Bak saçlarına başlarına başılar yaptım süslere bak, kusura bakma ama mala dönmüşsün.
Ay canım dur başka tarafa döneyim o zaman.
Yine magazin yakalamış bizi ve altındaki linçleri sizle paylaşmak istiyorum. Armudun iyisini ayılar yiyor.
Aşk acısını unutmak için ne yapmak lazım diye seyircilerimize kağıtlar dağıttık. Aşk acısı dediğin nedir ki gülüm, sen hiç baş parmağını masaya çarptın mı diye ya.
Süper, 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 süper.
Annemler böyle sürekli bizi bir yere mi bırakacaklar peki? Hı?
Kim?
Annemler.
Anne mi? Bu kelime bana hiç tanıdık gelmiyor ya.
Oho, sen sizinkileri unutmuşsun bile.
Bizi unutanı biz çoktan silmişizdir toprağım.
Dilşah uyarıyorum seni, uğraşma Özgün'le. Senden daha güzelim erkek halimle. Sen elini sallasan kaçar ellisi. Bitirdiğin okul bile erkek lisesi.
Cevap verecekmiş, cevap. Cevap mı?
Cevabımızı alalım. Selam söyledi sana erkek lisesi. Dediler ki gariptir onun mazisi. Kendisi tam olarak bir ışık sevdi. Gördü ilk kız.
Hemen evlen.
Bir şey diyeceğim. İnsan mısın lan sen?
İnsanım abi ben ya, Allah Allah. Lütfen. Lütfen ama.
Ben güvenmiyorum, şüphelerim var. Bana gerçek hayattan olduğunu kanıtlayacaksın, kanıtla.
Geç arka odaya kanıtlayayım abi istersen.
Bu çocuk bu minibüse binecek. Arkalara doğru yanaşanın boşlukları görüyorum orada ben boşlukları ya.
Ya sen hangi boşluğu dolduracaksın ya?
Eğer bir erkek enstrüman çalıyorsa o erkekle her türlü olur abi.
Neden erkekler bayanları anlamak zor der?
Nasıl, tekrar eder misin?
Erkekler hep bayanları anlamak zor der.
Neden erkekler bayanları anlamak zor der?
Evet.
Eğer tabiatta gerçekten öyle bir şey olmasaydı bu soruyu sana ikinci tekrarda sormazdım.
Hayatındaki en büyük hayal kırıklığı ne senin?
Bir saat sürmesi.
Öyle hayal kırıklığı mı olur lan?
Kaynanam benim, ne olmuş
Bir şey değil ya, ben astım. Annem burada. Annem burada. Annemi almamış. Ne olur Azrail annemi alma. Anamı alma ne olur.
Bırak adam işini yapsın namus.
Giderken Ezgi birden bir şey etkilemişti. Ya yapmayın şunu.
Ben seksenlerin insanı değilim.
Ezgi yapma şunu ne olur, hanımefendi ol azıcık ya.
Bütün hanımların rüyası.
Ev kızı diye aldık, ne çıktı? Arkadaşım sen kal.
Evi şaşırdınız.
Hadi bir yürü git.
Sen şimdi kesin yok mu diyorsun?
Tabii git.
La ben zaten sana ne bakacağım la? Sokak lambası gibisin. Kime yandığın belli değil la.
E, buradan annem babama çok selam söylüyorum. İkisini de çok öpüyorum.
İsmi ne? Anne babanın adı ne?
Metin Selvet.
Metin Selvet.
Selvet. Evet.
Annenin adı ne?
Selvet.
Allah Allah! Allah Allah ya! Allah Allah!
Arkadaşlar bu gecenin geliri Eser'in beyin ameliyatında.
Bıyıklı ortada senin niyetin. Dublörü olursun Burak Özçivit'in. Şu masa bile senden ünlü cicim. Doğan'la geziyorsun tanınmak için.
Albüm niyetim yok çünkü onu bir şekilde bir nevi haksızlık gibi görüyorum aslında. Hani nasıl doğru ifade edebilirim bilmiyorum ama.
Haddin. Haddini aşmayayım.
Evet, yani bir şey yapabiliyorsun diye ona ille de yapman gerekmiyor bence. Çünkü
Evet, benim gemilerde talim varı yapmam gibi.
Mesela.